Lezzeti Damağımda tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan pidesi yapacağız. Malzemelerimiz: bir derin kaba üç su bardağı ununu ekliyorum. Ortasına bir havuz açıyorum. bir buçuk su bardağı ılık suyunu, bir tatlı kaşığı kuru mayayı, yarım tatlı kaşığı şekeri ekleyerek güzel karıştırıyorum. Bunu yapmamızın nedeni hamurumuzun daha aktif bir hal alabilmesi için. bir buçuk su bardağı suyumu parça parça ekledim. Ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Tezgahımın üzerine alıyorum ve yoğurma işlemime başlıyorum. Toparlıyorum hamurumu. Elime yapışmaması için alttan çekiyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurumuzun göz göz ve güzel bir hamur olmasını istiyorsak çok güzel yoğurmamız lazım. Biraz katı geldi bana. O yüzden çok az daha su ekledim. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Daha tuzumu eklemedim. Tuzumu bu aşamadan sonra ekleyeceğim. Tuz mayanın aktifleşmesini geciktiriyor. O yüzden tuzumuzu sonra ekliyoruz. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu kabımın içine alıyorum. Streçleyip üzerine bir bezle örtüp kırk dakika dinlendirmeye alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kabardı. Hamurumun havasını alıyorum.
Burada havasını almamızın nedeni hamurdaki mayanın kokusunu çıkarmak. Çünkü eğer havasını almazsak pişirdiğimiz zaman çok fazla maya kokusu alabiliriz. Maya tadı alabiliriz. Ve yoğurma işlemime devam ediyorum. İkinci aşama, ikinci bir dinlendirmemiz olacak. Tepsimin üzerine mısır unumu serpiyorum. Kepekli unumuz varsa ya da kepek varsa kepek de serpebilirsiniz. Bende mısır unu vardı. Mısır unu serptim. Hamurumu yerleştiriyorum. Üzerine cam kasemi kapatıyorum. Ve ikinci aşama bir dinlendirmeyi yapıyorum. Kesinlikle örterek otuz dakika sonra hamurumu ellerimle inceltiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı baloncuklar. Kasenin içerisinde bir tatlı kaşığı yoğurt var. Üzerine bir yumurta ekliyorum ve pidemin üzerine sürüyorum. Pideme daire şekli veriyorum ve parmak uçlarımla şekillendiriyorum. Bu Ramazan'da evimizde yapalım pidelerimizi. Hem sağlıklı, hem kolay, hem pratik. Üzerine bezle örtüyorum. on beş dakika daha mayalandırdıktan sonra çörek otumu, susamımı serpip fırına atabilirim. iki yüz derecede on beş yirmi dakika arasında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Mis gibi kızardı. Çok güzel bir Ramazan pidemiz oldu.
Evet, dışı çıtır, içi yumuşacık bir pidemiz. Doku testine geçiyorum. Gördüğünüz gibi göz göz yumuşacık bir pidemiz oldu. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, izlemeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.